Günümüz. Dün itibariyle almış olduğumuz tavukları hazırlığını yaptık. Kalan iç organlarını güzelce temizledik. Tavuğu yıkadık. Ondan sonra da domates salçası, kırmızı pul biber ve sıvı yağdan olan sosumuzla onu güzel buluşturduk. Tuzla birlikte sos buluşturduk. Ve tavuğun kesinlikle derisini soymayın arkadaşlar. Çünkü deri yağlı olduğundan dolayı ondan beraber pişerse tavuk yağlı olur. Onun haricinde kuru olur. Ondan sonra kaba kısımlarına bıçak darbesiyle çizikler attık. Çünkü içten pişmesi için tenekenin içerisinde olacağından dolayı ısı iyice içerisine girsin ve güzel pişsin diye bıçak darbesiyle çizikler attık. Ve bugün de dün yapmış olduğumuz tavuk hazırlığımızı ve sosa yatırmış olduğumuz tavukları bugün de tenekede tavukta pişireceğiz. Şu anki yapmış olduğumuz şey şu. Özel tenekede tavuk geçirme aparatımız. Bunları tavuğu oturtturacağız. Ondan sonra da buradaki tenekeleri barbeküyü yakmak suretiyle onun üzerine kapatacağız. Tahminen 45 dakika fazla alevli olmayan, şiddetli olmayan bir ateşte tavukları pişireceğiz. Arkadaşlar tenekede tavuk da YouTube'da seyretmişsiniz ki ben de seyrettim. Açık alanda veya çok şiddetli bir ateşle tenekede tavuk yapan arkadaşları seyrettim. Tenekeyi kaldırdıklarında ne tavuk var ne başka bir şey var. Kömürleşmiş, tamamen tavuk bitmiş. Bu çok şiddetli ateşin yakılması dolayısıyla oluyor. Ve ölçü kaçırılıyor arkadaşlar. Neticede tavuk tamamen kömür hale geliyor. Onun için biz kısık ateşte gayet içten yavaş yavaş pişmek suretiyle inşallah güzel bir tenekede tavuk yapacağız. Evet, şimdi tenekede tavuk son aşamasından bir önceki aşaması olan tavuğu aparata geçirme ve oturtturma aşamasını hemen sizlere gösterelim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Şimdi tavuk arkadaşlar şöyle oturtturuyorsunuz. O zaten kendiliğinden duruyor. Yani aparat onu tutuyor. Evet, şu anda görüyorsunuz. Evet, şimdi de bu tavuğu oturtturuyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda bunu da oturtturduk. Ve şu anda üzerine teneke kapatılıp etrafında ateş yakılma aşamasına gelmiş bulunmakta.
Dediğim gibi kısık ateşte, çok alevli olmayan bir ateşte pişirmekte fayda var. İsterseniz çok yüksek bir ateşte pişirmeye imkanınız da var. 10 dakikada da pişer ama hem iyi olmaz, lezzetli olmaz hem de tamamen kömür haline gelebilir veya dışı yanar, içi pişmeyebilir arkadaşlar. Onun için gayet kısık bir ateşte böyle içten içe pişmesini sağlamak güzel olur. Biz bunu pişireceğiz. Güzel de bir pilav yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu aparatları birlikte tepsinin ortasına yerleştirip etrafında da pilavın olduğunu göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Dün almış olduğumuz tavukları hazırlığını yaptık. Sosunu yaptık. Sosa yatırdık. Bugün de pişirme zamanı. Evet, aparatlarımıza tavukları yerleştirdik. Yanlarında da tenekeleri var. Birazdan da barbeküyü yakıp ve tenekeleri de üzerine kapatıp inşallah pişmesini bekleyeceğiz. Tavukların duruşu bu. Evet. Evet. Önden görünüşü de böyle. Evet. Tenekede tavuk yapacağız. Bunun hazırlıklarını bitirdik. Evet arkadaşlar. Geldi tavuklarımızı pişirme vakti. Evet, görüyorsunuz soslanmış tavuklarımız. Şu anda aparatlara yerleştirdik ve birazdan inşallah şey yapacağız. Tenekelerini koyacağız ve ateşini yakacağız. Evet, ilk tenekeyi koyalım. Evet arkadaşlar. İlk tenekeyi koyduk. Evet. Görüyorsunuz. İkinci tenekeyi de koyuyoruz. Ve şu anda tavuklar tenekelerin içerisinde. Birazdan da ateşlerini yakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz tenekelerimizi yaktık. Arkadaşlar, bu tenekeleri piknik alanında yapmış olsaydık tenekelerin etrafına büyük ihtimalle toprak koyacaktık. İçerisine hava girmemesi için, alev girmemesi için. Biz şu anda barbekünün içerisinde bunu yaptığımız için toprak koymadık. Sadece etrafına kül döktüm. Yani tenekelerin etrafına kül döktüm ki oradan içeri alev girmemesi için. Görüyorsunuz şu anda teneke tavuklarımız tenekelerde pişiyor. Ateşlerini yaktık. Çok şiddetli bir ateş yakmadık arkadaşlar. Tahmini olarak söylüyorum. Bir yarım saatle 45 dakika arasında pişecektir.
Yiyecek olanlara afiyet şifa olsun diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda tenekede tavuğumuzu pişirdik. Görüyorsunuz. Evet. İki tane tavuğumuz pişti. Ve pilavımızı da yaptık. Birazdan evet, tavuklarımızı görüyorsunuz. Arkadaşlar, o yanık yerleri üzerindeki deri yanıyor. Onda bir problem yok. Sadece çekip atıyorsunuz. Ama tavuk harika pişti arkadaşlar. Yiyecek olanlara afiyet şifa olsun.